Arkadaşlar selamlar. Bu videoda YouTube, Instagram, TikTok, Facebook, Twitter artık hangi mecrayı kullanıyorsanız ve bu mecralardan hangisinden gelir elde ediyorsanız reklam veya işbirliği yaptığınızda bunu nasıl yasalara uygun bir şekilde yapabiliriz? Bu konuyu konuşacağız. Burak Aslanpınar hocamla beraber. Hocam hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk Muhlis. Merhaba, nasılsın?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ ol. İçerikleri izliyorum.
Bu arada teşekkür ediyorum.
Gerçekten çok kendini açmış durumdasın.
<laughs> Çok sağ olun hocam.
Hakikaten çok keyifle izliyoruz içerikleri. Çok farklı içerikler de oluşturmaya başladım. Bu konuda öncü de olmaya başladım.
Teşekkür ederim. Unutmadan videonun en başında söyleyeyim. Video ilerlediği zaman bazen unutabiliyorum. Arkadaşlar Burak hocamın kanalını, Burak Aslanpınar'ın kanalını mutlaka bakmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü bu konularda konuştuğumuz özellikle sosyal medya ve diğer konularda yasalara uygun nasıl hareket etmeliyiz, bunları nasıl öğrenebiliriz? Gerçekten bilgilendirici, aydınlatıcı videolar yapıyorsunuz hocam. Bundan dolayı da hem teşekkür ediyorum hem de mutlaka sosyal medyaya içerik üretenleri tavsiye ediyorum. Kesinlikle bakın, abone olun arkadaşlar. Açıklama kısmında koyacağım. Hazırsak direkt sorularımla başlamak istiyorum.
Tabii.
Şimdi hocam ben YouTube'da veya Instagram'da diyelim biraz örneklendirme yaparak açıklamaya sormaya çalışacağım. Burada bir reklam işbirliği teklifi aldım ve bu firmaya ürününü veya hizmetinin reklamını yapacağım. Bunu nasıl bu reklamı veya işbirliğini yasalara uygun bir zemine oturtabilirim?
Şimdi yasalara deyince tabii biz mevzuatı sanki tek bir şeymiş gibi düşünüyoruz. Genellikle çok normal, yani vatandaşın her şeyi bilmesi beklenmemeli.
Hı hı.
Maalesef bizim mevzuatımız çok karmaşık ve farklı yerlerde oluşuyor. Çok basit anlatmaya çalışacağım ama bu mantığı oturtmamız lazım. Öncelikle bir kanun var, kanun hükmü var. Bu kanun hükmü altı bin beş yüz iki sayılı tüketicinin korunması hakkında kanunda yer alıyor. Diyor ki bunlar reklamdır, bunlar haksız ticari reklamdır, bu örtülü reklamdır tanımını yapıyor.
Hı hı.
Daha sonra diyor ki bunların ayrıntılarını yönetmelikte belirleyecek bakanlık. Bu hangi bakanlık? Ticaret Bakanlığı. Ticaret Bakanlığı da gitmiş bir yönetmelik çıkarmış. Bu yönetmelikte şimdi genel tanımlar vardı kanunda, yönetmelikte daha ayrıntılı tanımlar var. Daha sonra yönetmelikte diyor ki reklam kurulu ilke kararları da çıkarabilir. İlke kararlarını belirlerken reklam kurulu bir kılavuz hazırlamışlar. Bu kılavuzda da çok ayrıntılar var. O zaman şöyle bakabiliriz, biraz üçgen gibi. Kanunda daha böyle sınırlı tanımlar var, genel şeyler belirlenmiş.
Hı hı.
Sonra yönetmelik var ama esasında bir kılavuzumuz var. Bu kılavuzu açıp bakabilirsiniz. Aslında en kolay öğrenme yöntemi orası. Ama yayının belki ileriki kısımlarında bahsedeceğiz. Bu kılavuz bir kanun değil.
Hı hı.
Dolayısıyla bu kılavuza istinaden yapılacak bazı işlemlerde kanuna aykırı olabilir, hukuka aykırı olabilir. Ona ayrıca değiniriz. Ama geldiğimizde kılavuzda Instagram için ayrı, YouTube için ayrı, Twitter için ayrı Belirli tanımlamalar yapılmış. Daha doğrusu şöyle denmiş. Sen hashtag işbirliği yazarsan, hashtag reklam yazarsan, işte burada işbirliği vardır, ortaklık vardır.
Hı hı.
Bu işte tanıttığım örneğin bir ürünü, bir kulaklığı, bir mikrofonu bana gönderen işte firmaya teşekkür ederim yazarsan burada ben reklam olduğunu anlarım. Bunları kullanman gerekir diyor kılavuz. Özellikle şunu belirtiyor. YouTube için söyleyeyim onu. Daha fazla görüntüle var ya Instagram'da da. Onun üstünde kalacak şekilde kullanılmasını özellikle öngörüyor kılavuz.
Hı hı.
Eğer böyle kullanmazsanız, böyle aşağıda kalacak şekilde yaparsanız yine ceza ile karşılaşabiliyorsunuz. Şimdi işbirliği vardır, reklam vardır diye yazdıysam artık ben anlıyorum ki ben bunu profesyonel olarak yapıyorum.
Hı hı.
Eğer bunu yapmadan, o işbirliği, reklam vardır, ortaklık vardır diye yazmadan böyle bir paylaşım yaparsanız bu durumda da örtülü reklam olup ceza yiyebilirsiniz. Genel böyle bir tanım yapmış olalım.
Çok güzel. Şimdi biraz aslında YouTube ve Instagram'a daha ağırlık vererek bu konuyu konuşmak istiyorum.
Hı hı hı.
Söylediğiniz çok önemli hocam. Mesela YouTube'da dediniz ki özellikle açıklama kısmında daha fazla göster kısmına inmeden üst kısımlarda bunun işbirliği olduğunu belirtmemiz gerekiyor YouTube'da.
Evet.
Bir de YouTube'da video yüklerken içerik üretici arkadaşlar biliyor. YouTube'un içerisinde YouTube Studio'da zaten bu video reklam, işbirliği, sponsorluğu içerik yer alıyordur tarzında o tiki de işaretlememiz gerekiyor anladığım kadarıyla. Orada da zaten videoyu açar açmaz bunun bir işbirliği videosu olduğu ortaya çıkıyor. Instagram özeline geldiğimizde de sanıyorum hikaye veya post paylaşımlarında işbirliği, ortaklık, reklam gibi hashtagler kullanarak bunu yine karşı tarafa bildirmemiz gerekiyor. Buraya kadar bir yanlışım var mı hocam?
Yok, yani aslında baktığımızda yani illa şu kavram kullanılacak diye de kısıtlamak doğru değil. Az önceki aslında tanımı onun için yaptım.
Hı hı.
Benim reklam yaptığım, bir ürünü tanıttığım, bunu reklam yapma amacıyla ortaya koyduğum belli olacak kavramları kullanmalıyım. Eğer bunun arkasından dolanıyorsam bu durumda örtülü reklam vardır diyor kanun. İşin özü bu.
Tabii şunu da sormak istiyorum yine bununla alakalı. Sonuçta bir maddi bir kazanç olduğu için bunun da bir faturası gerekiyor tabii ki doğal olarak.
Hı hı.
Ben elde ettiğim geliri tutarınca karşı tarafa bir fatura kesmem gerekiyor.
Evet.
Yine bunları da reklam işbirliği yapan arkadaşların atlamaması gerekiyor. Doğru mudur?
Doğrudur. Şimdi burada aslında bir önemli bir durum var. Siz eğer böyle reklam var, ortaklık var, işbirliği var diye söylüyorsanız e burada şu da demek, ben bunu aslında profesyonel olarak yapıyorum.
Hı hı. Zaten para kazanılıyor bu işten.
Para kazanıyorum ben bu işten demektir.
<laughs> Evet.
Dolayısıyla bunun karşılığında ya bir faturalı işte bir şirket kurarak, şahıs şirketi de olabilir, limited anonim şirket de olabilir. Fatura düzenliyor olmak gerekiyor. Ya da hep işte kanalda defalarca içerik oluşturduk. Benim kanalımda da var, seninkinde de oluşturduk.
Hı hı.
YouTube'a ilişkin, influencer'lığa ilişkin aslında sosyal medya içerik üretici diye geçiyor. Bir istisna belgesi almış olmak ve o istisna belgesinin karşılığı olan banka hesabına parayı yatırtmak gerekiyor. Bu durumda sadece yüzde on beş vergi kesintisi yapılıyor. Ama öbür türlü fatura kesmemiz lazım.
Hı hı.
K D V'si vesairesi var. Şu konuda uyaralım.
Bazen şöyle durumlar olabiliyor. Hani sırf biraz böyle afili görüneyim, gerçekten işte bazı firmalar beni tercih ediyor şeklinde göstermek için işte hashtag işbirliği yazıyor, ortaklık yazıyor.
Evet.
Aslına bakarsınız reklam yok ama bunun şöyle bir sakıncası var.
Böyle bir şey yok.
Vergi idaresi diyebilir ki e bu, sen bu reklamı yapmışsın, nerede bunun faturası, nerede bunun vergisi diyebilir. Onun için dikkatli olmakta fayda var.
Evet, yani havalı gözükeceğim diye çok ciddi bir yaptırımla karşı karşıya kalabilir.
<laughs> Evet, evet.
O yüzden bu tarz olaylara da dikkat etmek gerekiyor.
Hava, ha, havalı görünmenin vergisi ortaya çıkabilir yani.
Yani resmi firm...
Havalı vergisi.
<laughs> Havalı görünmenin bile vergisi var. Onu da söylemiş olalım.
Evet.
Ya şöyle hocam, yani firması olanlar zaten bunu yasal bir şekilde faturasını kesiyorlar. Firması olmayanlar, vergi istisnasından yararlanan içerik üreticileri de o kazancı istisnada maliyeye bildirdikleri hesap üzerinden zaten bunu yüzde on beş vergilendirdikleri için buradan da bir problem kaynaklanmıyor.
Doğru.
Çok güzel, detaylı bir şekilde açıklayıcı olduk. Bence ilk soru en önemli soru ve cevap oldu. Bu yüzden çok teşekkür ediyorum.
Yani.
Yine çok merak edilen bir şey var. Mesela ben bu telefonu kullanıyorum ve çok sevdim diyelim.
Hı hı.
altı aydır kullanıyorum ve takipçilerime bunu tavsiye etmek istiyorum. Şimdi bu tavsiye herhangi bir maddi çıkarım da yok bundan. Herhangi bir maddi bir getirisi de yok. Sadece kullandım, beğendim ve tavsiye edeceğim. Bu tarz olaylarda nasıl oluyor?
Örtülü reklam kavramına da girmemiz lazım burada. Reklam olduğunu belirtmeden, açıkça ortaya koymadan reklam yapmak amacıyla, bu iki kavram önemli.
Kesinlikle.
Reklam yapmak amacıyla bir ürünü, hizmeti tanıtıyorsak, reklam yapmamız olacak ve tanıtım olacak. Bunu da reklam olduğunu belirtmiyorsak bu durumda ceza ile karşılaşabiliyoruz. Onun için ayarını iyi tutturmak lazım.
Hı.
Yani bir ürünü tanıtırken işte o ürünün markasına, logosuna, işte tipine çok fazla odaklanıp işte belli hani oluyor ya, zoomlar yapıyor, işte çok fazla güzelliyorlar veya işte diyor ki ben bir otele gittim ya, o otel harika işte veya bu ürünü kullandım, işte yüzüme sürdüm, şu çayı içtim, bu kahveyi içtim, zayıfladım, müthiş bir şey.
Hı hı. Evet.
Ee, onlara da ayrıca geleceğiz. Sağlık ayrı bir konu zaten.
Hı hı.
Bunları yaptığımızda eğer reklam görüntüsü oluşturuyorsak bu durumda biz gerçekten belki de bunu yapmıyoruz ama ceza ile karşı karşıya kalabiliriz. Bu cezayı kesecek yerde Ticaret Bakanlığı düzenlemesi içerisinde reklam kurulu, reklam kurulu örtülü reklam gereğince reklamdan dolayı bir ceza kesebiliyor. Reklam kurulunun uygulayabileceği yaptırımlar durdurma, sizin içeriğinizi durdurabiliyor.
Hı hı.
Aynı zamanda para cezası uygulayabiliyor. Para cezasını da söyleyelim, öyle eften püften bir para cezası değil. beş yüz elli bin elli dokuz T L iki bin yirmi dört yılı için bir, bir şey için işte ceza gerektiren fiil için bunu söyleyebiliriz.
Aman dikkat.
Birden fazla video farklı zamanlarda keşfedilirse, fark edilirse, tespit edilirse bu durumda bu beş yüz elli bin T L defalarca uygulanabilir. Bir de fiili devam ettirirseniz on katına kadar, yani beş buçuk milyon liraya kadar tekrar ceza kesebiliyor reklam kurulu.
Aman.
Ee, yani bütün <laughs> hayatımız boyunca belki E, YouTube'dan <laughs> kazanacağımız parayı tek bir e, para cezasıyla ödemek durumunda kalabiliriz. Onun için böyle kenara atılacak bir şey değil.
Hocam örtülü reklam demişken şöyle bir olaydan bahsetmek istiyorum. Bir YouTuber arkadaşımın başına geldi. Sanırım tam anlattığınızda birebir eşleşecek şekilde bir olay. Kendisi ürün inceleme üzerine videolar üretiyor. Hatta bu videoyu da izleyecektir. Kendisi muhtemelen bir gülümseme olacaktır şu anda. İsim vermeden anlatmaya çalışacağım. Ürün incelemesi üzerine içerikler üretiyor. Kendi parasıyla internet üzerinden ürün sipariş ediyor. Dolayısıyla bu sipariş ettiği ürünlerin de artılarını, eksilerini inceleyip bu şekilde takipçilerine, abonelerine sunuyor. Bu şekilde zaten sosyal medya üzerinden para kazanıyor. Maliye Bakanlığı'ndan şöyle bir mail geliyor. Diyor ki sen bu, bu, bu videolarda linkleriyle beraber ürün tanıtımı yapmışsın ve bu yaptığın ürün tanıtımını işbirliği reklam tarzında bir beyanda bulunmamışsın videolarda. Bununla alakalı senden izah bekliyoruz tarzında bir mail geliyor ve bu durumla karşılaşıyor. Sanırım anlattığınız örtülü reklamla alakalı tam nokta atış bir örnek galiba.
Doğrudur, evet. Örtülü reklamla ilgili ilk önce Ticaret Bakanlığı kendisine gelen genelde bir ihbarla oluyor bunlar. Böyle bir rakip kanallar olabilir, işte içerik üreticiler olabilir.
Hı hı.
Genelde onların ihbarlarıyla oluyor ama Ticaret Bakanlığı kendisi de bu tespiti yapabilir. Tespit yaptığında diyor ki bunu bana bir açıkla. Genelde on günlük bir süre veriyor, bir savunma istiyor.
Hı hı.
Daha sonra siz açıklama yapıyorsunuz. Açıklama sonrasında reklam kuruluna girip reklam kurulu ceza kesebiliyor. Mesela bu verdiğimiz örnekte kendisi aslında satın aldığı, faturalı olan bir o ürün olsa da reklam kurulu baktığında reklam yapma amacıyla bir ürünü tanıttığı veya bir hizmet de olabilir.
Hı hı.
Tanıttığına karar verirse burada ceza uygulayabiliyor. Nasıl bir ceza uygulayabilir? Durdurma kararı verebiliyor. Para cezası kesebiliyor bizim durumumuzla ilgili olarak söyleyeyim. Aynı zamanda erişimin engellenmesi yetkisi de var. Yani o U R L'yi, bir kısmını, bir bölümünü, videonun bir bölümünü, aynı zamanda kanalı da erişimin engellenmesine karar verebiliyor. Hatta işte YouTube'da içerik, YouTube'da bile böyle bir şey uygulayabiliyor. E, maalesef böyle bir durum var. Burada hemen şunu söyleyelim. Anayasa Mahkemesi bu erişimin engellenmesiyle ilgili hükmü iptal etti. dokuz ay sonra yürürlüğe girmek üzere.
Hı hı.
İptal hükmü Ekim iki bin yirmi üçte yayınlandı. Yani dolayısıyla Temmuz iki bin yirmi dörtte yürürlüğe girecek ama şu anda iptal edilmiş bir hüküm var. Dolayısıyla erişimin engellenmesine ilişkin bir karar varsa örtülü reklamdan dolayı mutlaka bu konuda bir hukukçuyla çalışmalarında fayda var. Bunun iptal edilme ihtimali var. Bunu da değerlendirmekte fayda var. Ama baktığımız zaman biz kendi satın aldığımız bir ürünü reklam yapma amacı olmadan tanıtıyorsak bunda zaten bir yaptırım uygulanmaması gerekir. Burada link verirken işte tavsiye ederken biraz dikkatli olmak lazım. Ölçülü olmakta fayda var.
Evet, yani tamamen iyi niyetle de tavsiye verilebilir. Tamamen iyi niyetle de bunun satın almasına yönlendirebilir. Hiçbir maddi çıkarı olmadan. Ama buradan şunu anlıyoruz ki bu konularda çok çok dikkat etmek gerekiyor. Yani çok ciddi cezai yaptırımlarla karşılaşabiliyoruz.
Kesinlikle.
Bence bununla alakalı bir içerik yok YouTube üzerinde. Birçok kişi de bunu bilmiyor.
Evet. Aslında şirketler, işletmeler bu, bu ortamlara taşınmakta günümüzde. Yani Bir reklam ajansıyla çalışmak yerine bir influencer'la çalışmayı tercih edebiliyor büyük şirketler.
Evet.
E, dolayısıyla o şirketler, yani influencer da aynı zamanda bir şirket gibi düşünebiliriz. Onlar nasıl hukuki ve mali açıdan destek alıyorlarsa, planlamalarını yapıyorlarsa burada da o gerekiyor. Yani ben videoları yapıyorum ama bu videoları yaparken işte buraya işbirliği mi yazmalıyım? Nasıl, neresinde bulunmalı? Bunu tavsiye ederken nasıl tavsiye etmeliyim? Mutlaka bu konuda da bir destek alınmasında fayda var. Aksi takdirde emek emek hazırlıyorsunuz.
Hı hı.
Milyonlarca izlenen video bir anda erişim engellenmesiyle karşı karşıya kalabilir. Çok ciddi anlamda gelir kaybı da söz konusu olabilir. Ha, yapılan uygulama hukuka aykırıysa zaten buna karşı dava açılabilir.
Kesinlikle. Aynen öyle. Çok teşekkürler hocam. Şimdi affiliate marketing, yani link paylaşılarak bu satın alınan, satılan ürünlerden bir komisyon geliri elde eden içerik üreticileri var. Bununla alakalı değişen bir mevzuat, bir şey var mı? Yoksa bu da biraz önce konuştuğumuz şeyler, aynı şeyler geçerli mi?
Aynı şeyler geçerli. Onu da iki boyutta ele almak lazım. İşte işbirliği, ortaklık vesaire bunları zaten yazıyor olmak lazım.
Hı hı. Hı hı.
Ticaret Bakanlığı düzenlemeleri reklam bakımından, örtülü reklama girmemek için, ceza kesilmemesi için. Aynı zamanda böyle bir durum varsa elde ettiği komisyon gelir üzerinden vergi ödemeli. Vergi de iki şekildeydi. Birisi istisna belgesi alabilir. üç milyona kadar yüzde on beş kesinti, tertemiz pırıl pırıl beyanname vermeye gerek yok. Ya da ben şirket kurabilirim. Şahıs şirketi olabilir, limited anonim şirketi olabilir. Oradan fatura kesebilirim. Bu şekilde vergilendirilir.
Harika. Peki hocam şey var şimdi sosyal medyada bakıyoruz. Çok böyle bir ürün tanıtılıyor ama ürün olduğundan çok fazla abartılarak anlatıyor. Hatta yani biraz daha kötü niyet de var muhtemelen. Biraz yalan beyanlar da oluyor. Bu tarz ürünler var. Sağlık ürünleri var. Sağlık ürünleri satış yapma, pazarlama yapmaya çalışıyorlar. Bunun reklam işbirliği alıyorlar. Özellikle makyaj güzellik kanallarında bu tarz farklı abartılar ve yanlış yönlendirmeler mevcut. Bu insanlara karşı peki tüketiciler nasıl haklarını koruyabilir?
Şunu söyleyelim, bir kere hani reklam, televizyondaki bildiğimiz her türlü standarda uygun görünen reklamlar da çokça ceza ile karşılaşabiliyorlar. Dolayısıyla sosyal medyadaki reklamlar için de aynı şekilde geçerli.
Hı hı.
Yani yanıltıcı reklam yapmanın zaten cezası var. Bu bahsettiklerimizin haricinde bir durum. Aynı zamanda sosyal medyada içerik üreticilerin, sosyal etkileyiciler bunlar. Sosyal medya etkileyicileri diye geçiyor. Influencer dediğimiz kavram aynı zamanda.
Hı hı.
Bu kişilerin, doktorların, eczacıların tavsiye edebileceği sağlık ürünleri hakkında tanıtım yapmaları komple yasak. Yani böyle bir tanıtımı zaten yapamazsınız.
Yasak. Evet.
Yani eczanede alınabilecek, sadece eczacının verebileceği bir ürünü zaten tanıtmıyor olmanız gerekiyor. İsterseniz işbirliği yazın, ortaklık yazın, ne yazarsanız yazın. Bunu tanıtmak tamamen yasak.
Fark etmez.
Onu da uyarmış olalım.
Süper. Peki hocam son olarak bundan bahsettik ama tekrar olayın ciddiyetini aktarabilmek adına tekrardan soracağım. Bir içerik üreticisi sosyal medya platformundan bağımsız olarak soruyorum. Yani YouTube olabilir, Instagram olabilir, TikTok, Twitch, Facebook artık her neyse. Reklam ve işbirliği yaptı ama biraz önce bahsettiğimiz detayları atladı. Ya bunu bilerek yap, atladı veyahut bilmeyerek bu detayları işte işbirliği yazmadı, reklam yazmadı, orada reklam olduğunu belirtmedi vesaire. Bunun yaptırımlarından, cezai işlemlerden tekrardan son kez bahsedebilir miyiz ki işin ciddiyetini tam böyle aktarmaya çalışalım insanlara.
Şimdi örtülü bir reklam yapıyorsak, az önce bahsettim, zaten reklam yapıyorsak, reklam olduğunu belirtiyorsak sıkıntı yok.
Hı hı.
Ama reklam olduğunu belirtmeden reklam yapıyorsak eğer, bu durumda reklam kurulu karar veriyor.
Problem yok.
Diyor ki durduruyorum ben. Aynı zamanda içeriğin engellenmesine karar verebiliyorum ama dediğim gibi bunlarda bir parantez var. Burada Anayasa Mahkemesi iptal kararı verdi. Mutlaka bir durum değerlendirmek lazım. Bir de para cezası var. Para cezası beş yüz elli bin elli dokuz lira iki bin yirmi dört yılı için. Bunun on katına kadar tekrar edilmesi halinde ceza da kesilebiliyor. Çok ciddi yaptırımlar bunlar. Bu yaptırımlara karşı hukuka aykırı olduğunu düşünüyorsa idare mahkemesinde para cezasına karşı, durdurma kararına karşı erişimin engellenmesine de sulh ceza hakimliğinde itiraz edilebiliyor. Yani yargı yolu açık. İptal edilebilir mi? Ediliyor ama tavsiyemiz şu: oralara iş gelmesin. Siz zaten kanalınızı, bu tadınız kaçmasın derler ya, hakikaten öyle.
Hı hı.
<laughs> Kanalınızı zaten bu mevzuata uygun hale getirin. İşte işbirliği, ortaklık neyse yazılacak yerlere yazın. Vergiyi çok büyük bir avantaj var. İstisna bu yüzde on beş sadece vergi ödeme gibi bir durum var. Verginizi de öyle ödeyin. Şu konuda da bir uyarı yapmış olayım. Bu dönemde çok fazla sosyal medya içerik üreticileri, aynı zamanda e-ticaret yapanlarla ilgili vergi incelemeleri var. Yoğun bir vergi incelemesi var. Bu açıdan da bir çeki düzen vermekte fayda var kendilerine. Çünkü zaten hep söylüyoruz, istisna çok ciddi bir avantaj. Böyle bir istisna varken bundan faydalanmakta. Eğer daha da aşan, üç milyonu aşan bir geliriniz varsa Allah bol bereket versin. Böyle bir geliriniz varsa da bu durumda da şirketinizi kurun.
İnşallah hocam. üç milyonu da aşıyorsa zaten bir zahmet şey yapsınlar.
Fatura. Evet. E bir zahmet şirketinizi kurun, faturanızı kesin.
<laughs> Firmalarını kursunlar, faturalarını kessinler.
Zaten birçok da gideriniz vardır. Giderleri de gösterebilirsiniz.
Evet.
Şunu söyleyeyim. Burada hem e-ticaret için hem sosyal medya için yapılan işte vergi incelemeleri sonrası vergi tarhiyatı yapılıyor. Vergi cezaları kesiliyor. E bunlar hepsi de hukuka uygun olmayabiliyor. Bazı hesaplamalarda hata olabiliyor.
Hı hı.
Giderlerin hesaplanmasında hata olabiliyor. Bunlar da mahkemeler tarafından iptal edilebiliyor. Çok yakın tarihlerde bu konuda mahkeme kararları var.
Burak Hocam çok teşekkür ediyorum. Yine çok aydınlandık.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Sayenizde bu konularda maalesef ne yazık ki içerikler yok.
Estağfurullah.
Siz kendi kanalınızda bu tarz içerikler oluşturuyorsunuz. Ama ne yazık ki bu tarz bilgi içerikleri doğru insanlara ve daha fazla kitleye ulaşmıyor.
E senin sayende daha fazla kitle ve doğru kitleye ulaştığını düşünüyorum zaten.
Özellikle sizin vesile olabiliyorsa ne mutlu sizin sayenizde.
Evet. Sağ ol. Ben teşekkür ederim.
Siz çok büyük destek sağlıyorsunuz.
Sağ ol.
Bu konuda bizleri bilgilendiriyorsunuz.
Sağ ol.
Yani o yüzden tekrardan Avukat Burak Aslanpınar hocamın da kanalının linkini açıklamalar kısmına koyacağım arkadaşlar. Bu tarz olayların en güncel halini ve en hızlı şekilde gündemde olduğu zaman direkt içerikler üretiyor kendisi. Benim kanalımda sağ olsun burada takipçilerimize, abonelerimize içerik üreten influencer, YouTuber artık her neyse bu insanlara da nacizane bilgiler vermeye çalışıyor. Tekrardan çok teşekkür ediyorum hocam. Var mı son olarak söylemek istediğiniz bir şey?
Ben teşekkür ederim. Yok, kanalını, senin kanalını da biliyorum ki abone olmadan izleyenler çok fazla. Hani onlar da abone olsunlar ki sana destek olsunlar.
<laughs>
Çok yakın zamanda yüz bini geçeceğini de düşünüyorum.
İnşallah.
İnşallah o vesileyle tekrar görüşürüz.
Çok teşekkür ederim hocam. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Sağ ol, sağ ol. Görüşmek üzere. İyi bak kendine.